Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Palit Nvidia GeForce R T X iki bin yetmiş Super ekran kartı ile Minecraft R T X oynuyoruz ve elbette sadece bununla da kalmıyoruz. R T X iki bin yetmiş Super'i tüm detaylarıyla inceliyoruz. Bugüne kadar çok sayıda ekran kartı incelemesi yaptık. Nvidia'nın hemen her yeni modelinde değerlendirme şansı bulduk pek tabii ve bu süreçte R T X dönüşümüne de hep beraber şahit olduk. R T X ile oyun dünyasına yeni bir sayfa açan Nvidia, Işın İzleme adını verdiği bu teknoloji ile ekran başında geçirdiğimiz saatleri eskisine nazaran daha renkli, daha canlı ve kuşkusuz daha eğlenceli kılmayı başardı bir süre önce. Şimdilerde ise yeni mimarisi üzerinde çalışıyor ve yakında, yakın bir süre içinde de, e, muhtemelen sonbahar aylarında tanıtacağı R T X üç bin serisiyle ise oyun dünyasını bir kez daha sınıf atlatmaya hazırlanıyor. Zamanı geldiğinde tabii ki R T X üç bin serisine de yakından bakacağız. O güne kadar ise R T X'li yeni modelleri incelemeye devam ediyoruz. Bugün bunlardan Palit markasının, e, Nvidia GeForce R T X iki bin yetmiş Super ekran kartını tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Ama önce Palit markasını bir tanıyalım. Palit markasını daha önceden duymadıysanız hemen söyleyelim. E, Palit bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulmuş Tayvanlı bir kart üreticisi ve elbette Nvidia ile işbirliği içinde. Kısa bir süre önce Türkiye pazarına da giren Palit artık ülkemizde de ekran kartları ile, e, yer alacak. Bunlardan bugün de zaten, e, inceleyeceğimiz elimizdeki model GeForce R T X iki bin yetmiş Super G P O C Edition oluyor. Uzun bir isim var. Buradaki G P yani Gaming Pro, e, olarak, e, elimizde olan kartın yanı sıra farklı seçenekleri de mevcut ki bunlar da Jetstream, e, GameRock, StormX ve Dual gibi farklı seçenekler oluyor. Zamanı gelince tabii ki onları da yakından bakarız ancak şimdi iki bin yetmiş Super Gaming Pro'yu detaylandıralım. Palit GeForce R T X iki bin yetmiş Super Gaming Pro O C kuşkusuz GeForce R T X iki bin yetmiş Super referans tasarımını önemli özellikler katan bir ekran kartı. Hemen her benzer modelde gördüğümüz gibi referans tasarımı ilişkin, e, olarak R G B ışıklandırmasını yapılandıran ve soğutma sistemini tabii ki elden geçiren Palit bu ekran kartına da çok sayıda özellik getirmiş. Bunlardan biri fabrika çıkışını sağladığı hız aşırtma oluyor. E, tüm hepsinden bahsedeceğiz ancak tabii ki önce kartın tasarımından ve tasarımına ilişkin ayrıntılardan bahsederek başlayalım. Palit GeForce R T X iki bin yetmiş Super elbette oldukça kaslı bir ekran kartı oluyor. Üçlü fan tasarımının benimsendiği ekran kartında boyutlarda A T X kasalara uygun ölçüde hazırlanmış. Anakartın üzerinde çift slot yer kaplayan kart, bir köşesinde yer alan Palit logosunu da R G B ışıklandırma ile bizlere sunuyor. Bu ışıklandırmayı kendiniz ayarlayabileceğiniz gibi Ekran kartının ısısına göre de tabii ki belirleyebiliyorsunuz. Böylece bu alan yeşil durumdaysa kartın ısısının elli derecenin altında, mavi durumdaysa elli ila seksen derecelerde, turuncu ise seksen ve doksan derecelerde olduğunu anlamanız mümkün. Ancak genelde eğer stres testine sokmazsanız yeşil ve mavi durumlarda olacağını da söyleyelim. Bundan zaten kartın performans analizinde yine bahsedeceğiz. Kartın üzerindeki fanlar da yine sıcaklığa bağlı olarak hareket ediyor. Ee, daha önce incelediğimiz pek çok Nvidia ekran kartında da gördüğümüz gibi sıfır desibel teknolojisi bu modelde de karşımıza çıkıyor. Böylece ekran kartının ısısı altmış dereceyi aşmadığı sürece fanlar çalışmıyor ve bu sayede kart daha sessiz çalışıyor. Palit GeForce R T X bin yetmiş Super Gaming Pro bir adet altı pin, bir adet sekiz pin güç girişiyle güç sağlıyor. E, arka bağlantılarına baktığımızda da burada dört yönlü görüntü çıkışının bulunduğunu görüyoruz. Burada üç adet DisplayPort bir nokta dört A ve bir adet H D M I iki sıfır B portları hazır durumda. Kartın ayrıca elbette N V Link desteği de mevcut. Nvidia'nın R T X iki bin yetmiş Super ekran kartları R T X iki bin altmıştan daha yüksek performans isteyen ancak R T X iki bin seksen ekran kartı satın almak için de bütçesi yetmeyenler için fiyat performans oranıyla öne çıkmasıyla önem arz ediyor. Kartın R T X'in yanı sıra Nvidia'nın, e, kısa bir süre önce duyurduğu D L S S iki sıfır desteğiyle de beraber daha iyi bir oyun deneyimi sağlama olanağı tanıdığını da söyleyelim. Az sonra zaten, e, hem R T X'ten hem D L S S'ten daha detaylı olarak bahsedeceğiz. Palit GeForce R T X iki bin yetmiş Super oldukça güçlü bir ekran kartı. Nvidia'nın Turing mimarisine dayanan kart da referans tasarım üzerine hız aşırtma uygulanmış. Taban frekans değeri ile bin altı yüz beş megahertz olan ekran kartı hız aşırtma ile beraber bin sekiz yüz megahertz frekansına dokunabiliyor. Öte yandan sekiz gigabayt G D D R altı belleklerinden güç sağlandığı ekran kartında bellek veri yolu da iki yüz elli altı bit şeklinde iki bin beş yüz altmış CUDA çekirdeği, dört yüz kırk sekiz gigabayt bölü saniye bellek veri yolu ve on dört gigabit bellek saat hızı ile beraber üst çizgi için gayet yeterli olan kart tensör çekirdeklerinden güç sağlıyor. Bahsettiğimiz zaten bu tensör çekirdekleri, tensör birimleri, e, CUDA çekirdekleri yetmediğinde devreye giriyor ve, e, ekran kartının hesaplama yeteneğini arttırıyor. Ekran kartının zaten D L S S iki sıfır desteğinden de zaten bu tensör birimlerinden faydalanılıyor. E, peki Ray Tracing ve bahsettiğimiz bu D L S S teknolojisi nedir? Şimdi bunlardan da bahsedelim. Oyunlarda iyi bir görsellik sağlamak için yalnızca çevre tasarımlarının elden geçirilmesi, daha iyi kaplamaların kullanılması, animasyonların çeşitlendirilmesi, e, grafik kalitesinin artması veya çözünürlüğün yükselmesi yeterli değil. Daha önceden evet bunlar yeterliydi ve bugüne kadar da bize oyunlarda harika deneyimler yaşattı. Ancak artık, e, işin içinde farklı bir oyuncu daha var. Işık ve onun izlenmesi.
Tabii ki bugüne kadar da ışık yansımaları üzerinde grafik tarafında iyileştirmeler de yapılmadı değil, ancak Ray Tracing yani R T X ile beraber ışığın gerçek zamanlı simüle edilebilmesi ve çevre ile etkileşime geçmesi sağlanmış durumda. Böylece oyunlarda farklı ışık koşulları altındaki gölgeler birbirinden farklı olurken örneğin camdan içeri sızan bir ışığın odayı aydınlatışı bile çevre koşullarına göre farklılık gösteriyor. Nvidia R T X'i dört kalemde ele alıyor. Yansımalar, gölgeler, çevresel perdeleme ve küresel aydınlatma. Bunlar oyundaki çevre senaryosuna göre anlık olarak hesaplanabilirken ışığın fiziksel davranışını simüle ediyor ve eş zamanlı olarak çevredeki nesne ve karakterlerle etkileşime geçiyor. Ortaya da çok daha gerçekçi, gerçek hayatın izlerini taşıyan bir ambiyans çıkıyor ve böylece oyunda derinlik algısı yaratılabiliyor. İşin teknik tarafını bir kenara bıraktığımızda dolayısıyla daha güçlü bir oyun atmosferiyle karşı karşıya geliyorsunuz diyebiliriz. D L S S'i daha önce pek çok ekran kartı incelememizde de ele almıştık ancak bir kez daha üzerinden geçmekte yarar var. Çünkü şimdilerde Nvidia D L S S iki sıfır desteğini duyurdu. Oraya da geleceğiz. Peki D L S S nedir? Yıllardır bugüne kadar oynadığımız çok sayıda oyunda anti-aliasing adında bir teknoloji kullanılıyor. Oyunların, e, grafik ayarları kısmında gördüğümüz bu anti-aliasing özelliği kenar yumuşatması sağlayan bir teknoloji oluyor. Buradan anti-aliasing'i açtığınızda oyunlardaki kenar kırılmaları büyük ölçüde düzeltilirdi. Teknik olarak Temporal Anti-Aliasing, Multi-Sampling Anti-Aliasing ve, e, Fast Approximate Anti-Aliasing gibi farklı algoritmalarla karşımıza çıkan anti-aliasing teknolojisi bir yandan görüntüdeki kırılmaları düzeltirken bir yandan da elbette ekran kartına yük getiriyor ve oyun performansını nispeten aşağı çekiyordu. Yani bir yerden alırken diğer yerden veriyordunuz. Nvidia'nın R T X ekran kartlarıyla getirdiği D L S S yani Deep Learning Sparse Sampling teknolojisi ise altyapısında yapay zeka kullanarak bu işi G P U'ya ek yük bindirmeden yapıyor ve bu da oyunlarda anti-aliasing gibi F P S kaybına yol açmıyor. Bunun bir diğer örneğini de Nvidia'nın gsync teknolojisiyle verebiliriz. Nvidia zamanında gsync ile beraber ekran yırtılmalarının önünü kesen V-Sync'in, e, geleceğini hazırlamıştı. G-Sync'den önce, e, oyunların grafik ayarları kısmından V-Sync'i aktif hale getiriyorduk ve böylece monitör ve ekran kartı arasındaki görüntü senkronizasyonu sağlanıyordu. Ekran yırtılmalarının önüne geçiliyor ancak bunun yükü de yine ekran kartına yükleniyordu. Bu da yine bize F P S kaybı olarak karşımıza çıkıyordu, hatırlarsınız. Sonrasında Nvidia gsync teknolojisini duyurdu ve bununla beraber gsync destekli monitörler de üretilmeye başlandı. Monitörde yer alan gsync işlemcisi ile ekran kartı ve monitör arasındaki görüntü senkron yükü ekran kartının üzerinden alındı ve bunun sonucunda da daha yüksek tazeleme hızlarına oyunlarda tearing dediğimiz görüntü yırtılmaları olmaksızın erişmeye başladık.
Nvidia duyurduğu D L S S iki sıfırla da D L S S ile açtığı performans yolunu bir adım daha öteye taşıyor. Bu güncelleme ile beraber yapay zeka, derin öğrenme örnekleme sistemleri çok daha verimli hale gelirken oyunlar daha keskin bir görsellikle sağlanabiliyor. Şu an bu teknolojiden Control, MechWarrior beş, Deliver Us to the Moon, Wolfenstein Youngblood gibi oyunlarda faydalanabilirken önümüzdeki dönemde tabii ki piyasaya çıkacak oyunlarda da kuşkusuz bu teknolojiden faydalanacak. Sizlerin de net olarak görebilmesi için mesela Deliver Us to the Moon oyununda D L S S'in hem açık hem kapalı olduğu senaryoyu yan yana koyduğumuzda burada F P S kazanımı net şekilde görülebilirken görüntüye iki x oranında yaklaştığımızda da kenar detaylarının D L S S ile beraber ne kadar keskinleştiğini de net olarak görebiliyoruz. Evet, teknik olarak Ray Tracing nedir, D L S S nedir gibi konuları da anlattıktan sonra yeniden Palit GeForce R T X iki bin yetmiş, e, Super Gaming Pro'ya dönebiliriz. Şimdi biraz da ekran kartının bizlere oyunlarla sağladığı performanstan sizlere bahsedelim. Biz tabii ekran kartını kullandığımız süre boyunca elbette çok sayıda oyunda ve, e, benchmark testine değerlendirme şansı bulduk. E, sentetik testlerde de tabii ki koşturduk. Şimdi aldığımız sonuçlardan bahsedeceğiz ancak önce tabii ki ekran kartına yer verdiğimiz sistemimizi yakından tanımakta fayda var. Sistemimizde Intel Core i dokuz dokuz bin dokuz K işlemci yer alıyor. Asus Prime Z üç yüz doksan A anakart üzerine konumlandırdığımız sistem öğelerinde RAM olarak iki adet sekiz gigabayt ve üç bin iki yüz megahertzlik HyperX Predator D D R dört R G B kullanıyoruz. Depolama olarak ise X P G'nin bir terabayt kapasiteli S X sekiz bin iki yüz Pro M iki S S D'sini kullanıyoruz. Ayrıca ek olarak yine sistemimizde iki yüz kırk gigabayt kapasiteli HyperX Fury R G B S S D de yer alıyor. yedi yüz elli wattlık Aerocool Kıcas güç kaynağından enerji sağlayan sistem Sharkoon R G B Flow kasası içinde bulunuyor. İşlem soğutucusu olarak ise Dark Aquaforce W iki yüz kırka yer veriyoruz ve son olarak monitör olarak da ekran kartımız GeForce R T X iki bin yetmiş Super'e uygun olarak G-Sync destekli Acer Predator Z otuz beş monitörü kullanıyoruz. Evet, sistemimizi de tanıdık. Şimdi sırasıyla önce sentetik testlerimize, ardından da gerçek zamanlı oyun testlerimize geçelim.
Is under attack. This is not a drill. Repeat, this is not a drill.
Sizlerin de gördüğü gibi Palit GeForce R T X iki bin yetmiş Super Gaming Pro gerek sentetik testlerde gerek gerçek zamanlı oyun ve benchmarklarda sınıfına uygun güzel sonuçlar üretti bizlere. E, kartı e, oynadığımız oyunlarda ultra grafik, grafik ayarlarını ve iki K ekran çözünürlüğünü değerlendirdiğimizde belirtelim. Buna göre Tomb Raider'da ortalama yüz kırk üç F P S üreten kart Tom Clancy's The Division ikide ise seksen bir F P S sonuçlar aldı. Ortalama sonuçlar aldı. Battlefield beşte ise seksen beş doksan F P S sonuçlar üretti. Bunların yanı sıra kartın ısı değerlerine baktığımızda yine sizlerin de gördüğü gibi yetmiş dereceler seyrettiğini gözlemledik. En güzelini ise en sona sakladık. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde Minecraft R T X betasının başladığını ve en son yayınlanan GeForce Game Ready sürücü güncellemesini de Minecraft R T X betası için D L S S iki sıfırı etkinleştirdiğinden söz etmiştik.
Dünyanın en çok satan oyunlarından olan Minecraft'ta yeni nesil grafik kalitesini getiren bu yeni güncelleme ile beraber R T X'in bir oyuna nasıl hayat kattığını net şekilde görebiliyoruz. R T X'in kapalı olduğu sahnelerde dokuların cansızlığı, R T X'i açtığımızda yerini ışık efektleriyle beraber canlı bir dünyaya bırakıyor. Evet, uzun bir incelemenin ardından sonunda sonuç bölümüne ulaştık. Palit GeForce R T X yirmi yetmiş Super Gaming Pro'yu tüm yönleriyle anlattığımızı düşünüyoruz. Üst seviye grafik kartlarına yakışır tasarım detayları ve uygun ölçüde performans sonuçları ile beraber bu sınıfta gayet tercih edilesi bir ekran kartı olarak öne çıktığını söylemek gayet mümkün. Bunlara ek olarak R T X ve D L S S iki sıfır desteği ile beraber hem bugünün hem de gelecekte çıkacak yeni nesil oyunlar için gayet uygun bir seçenek olduğunu söyleyebiliriz. Palit GeForce R T X iki bin yetmiş Super Gaming Pro'nun fiyatı ise şu an beş bin T L civarında. Bu anlamda diğer markalarla kıyasla fiyat avantajı da sunduğundan bahsedebiliriz. Hatta e, bakarsınız siz de görürsünüz zaten yer yer iki bin altmış ekran kartlarına bile e, fiyat konusunda uygun bir alternatif olarak öne çıkıyor. Bu anlamda iyi bir ekran kartı arayışınız var ve iki bin seksen Super modeller için bütçeniz de el vermiyorsa Palit GeForce R T X iki bin yetmiş Super Gaming Pro sizin için iyi bir seçenek olabilir diyerek buradaki incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.